Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni nesil soru çözümlerimiz karekök sayılarda devam eder. İkinci bölümde devam ediyor arkadaşlar. Metehan Hoca soruları da yine aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen bakalım geçen derste gördüğümüz Metehan Hoca sorusunun çözümüyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki aşağıdaki şekilde bir pencerenin yüksekliği verilmiş ve panjurunun kapalı kısmının yüksekliği verilmiştir diyor. Panjur diyor kök 12 santim daha kapatılırsa pencerenin açıkta kalan kısmının yüksekliği kaç santimetre olur? Arkadaşlar bakın şunu hatırlayacaksın. Köklü sayılarla işlem yapacağın zaman kökleri dışarı çıkarmaya çalışacaksın. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme ne olursa olsun. Burada bir işlem gerektirdiği için kökleri dışarı çıkarmaya çalışacaksın. Kök 49. Şimdi hangi sayıların çarpımı? 49 ile 3'ün çarpımı. 49'u ne yapacağım? Dışarı çıkarıyorum. 7 kök 3. Mesela aynı şekilde burası 9 ile 3'ün çarpımıdır değil mi? 9 ile 3'ün çarpımıdır. 9'u dışarı çıkarıyorum. 3 kök 3. 12'yi de aynı şekilde işlem yapacağım için dışarı çıkaralım. Bu da 4 ile 3'ün çarpımıdır. O da ne olacak? 2 kök 3. Şimdi soruyu anlamaya çalışalım. Şimdi bu bakalım 7 kök 3'lük pencerenin 3 kök 3 kadarı kapalı. Şu an açık kalan kısım o zaman şurası ne kadar arkadaşlar? 4 kök 3. Diyor ki pencerenin panjurun diyor 2 kök 3 santimetre daha kapatılırsa, buraya 2 kök 3 daha kapatırsam arkadaşlar ne olacak? Tam yarısı daha kapatılırsa açıkta kalan kısmını soruyor. O da ne olur? Burası da yine 2 kök 3 olur arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapacaktık arkadaşlar. Hemen geçelim Milli Eğitim sorularına. Evet. Şimdi de nasıl bir soru geldi bakalım. Burada yine bilgileri vermiş. Onları biliyoruz. Geçtik. Türk bayrağının boyu şurası genişliğinin 1,5 katıdır diyor. Tamam. Atatürk'ü anma programında yarıya indirilmiştir bayrak görünüyor. Bayrağın hem direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklıklarını görüyorum. Kök 32 metre. Bayrak direğinin tamamının boyunu görüyorum. Kök 200 metre. Olduğuna göre diyor bayrağın bir yüzünün alanı ne kadardır? Bir yüzün alanı bulmak için en ve boy bilgileri lazım. Yine işlem yapacağım için kök 32'yi dışarı çıkarıyorum. 16 ile 2'nin çarpımından 4 kök 2. 16 dışarı çıktı. Aynı şekilde burası 4 kök 2 oldu. 200'ü de parçalayalım. 100 ile 2 olduğu için 10 kök 2. Şimdi bakın arkadaşlar toplam 10 kök 2. 4 kök 2 kısmı aşağıda, 4 kök 2 yukarıda 8 oldu. Demek ki bayrağın şu geniş en kısmı, kısa kısmı 2 kök 2 oldu. Bayrağın şurası boyu diyor. Buradaki boy kısmı, buradaki genişlik diyelim. 2 kök 2 burası. 4, 4, 8, 2 kök 2. Tamam.
Burası 1,5 katı. Şimdi 2'yi 1,5 ile çarparsam arkadaşlar 3 kök 2 olur. Artık ben bayrağın kısa ve uzun kenarlarını bulduğuma göre alanını bulabilir miyim? Evet. 3 kök 2 ile alan 2 kök 2'yi çarparsam burada hemen hatırlamış olalım. Bir bilgiyi hatırlamış olalım. Sayıyla sayıyı çarpıyorum. 6. Kökle kökü çarpıyorum. Kök 2 ile kök 2'yi çarptığımdan direktman ne yazıyorduk arkadaşlar? 2 diye yazıyorduk. Yazdık. Oradan da cevap ne çıktı arkadaşlar? 12 metrekare oldu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Dediğim gibi işlem yapacağımız zaman kökten dışarı çıkarmaya çalışıyoruz soruyu arkadaşlar. Evet, güzel bir soru geldi arkadaşlar Milli Eğitim sorularından. Bunu iyi bir analiz edelim arkadaşlar sizlerle. Şimdi diyor ki yanda bir yarışmada ilk 3'e girerek madalya almaya hak kazanan 3 sporcunun derece kürsülerine çıktıklarındaki boyları aynı hizadadır diyor. Bakın derece kürsülerine çıktığında aynı hizaya geldiler diyor. Bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2 ve 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanlarını vermiş. Bunlar kare şeklindeymiş. Alanlarını veriyor. Ben buradan neye ulaşabilirim? Birer kenarlarına ulaşabilirim bu kürsülerin ve ben buradan sporcuların boy farklarına ulaşabilirim. Şimdi kare şeklindeki alanlarını verdiği zaman bir kenarına nasıl ulaşıyorum arkadaşlar? Karekökünü alarak. Yani ben bunun karekökünü alırsam neyi bulmuş olurum? Bir numaralı kürsünün bir kenarını bulmuş olurum, değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın, sınavda da direkt karekökünü nasıl alacağını, direkt bulamayacağın sayılar olabilir. Burada ne yapabilirsin? 980'i ne yapabilirsin? Asal çarpanlarına ayırarak bulabilirsin. Ya da bildiğin şekilde bakın birkaç yöntem var. Ya bu şekilde asal çarpanlarına ayıracaksın. Direkt göremediğin sayılar olabilir. Ben de şu an mesela 980 sayısı için şöyle bir yöntem inceleyeceğim. Şimdi ben 980'i 49 çarpı 20 olarak öncelikle fark ettim. 49 çarpı 20 olarak fark ettim. 49'u dışarıya nasıl çıkaracağım? 7. 20'yi de 4 ile 5'in çarpımı diye fark ettim. 4'ü de nasıl dışarı çıkaracağım? 2. Bakın içeride sadece 5 kaldı. Yani nasıl yaptım? Aşama aşama dışarı çıkarabilirim. Direktmen dışarı çıkarmayı bulamayabilirsin. Sınavda da böyle sayılar gelebilir. Ya asal çarpanlarına ayıracaksın ya da böyle adım adım ayırman gerekebilir. Yani ne oldu? Dışarıdaki sayı 14, içerideki sayı da kök 5. Yani 980 sayısı için 14 kök 5 oldu. Yani burasının bir kenarı 14 kök 5 oldu. Şuraya 14 kök 5'i yazmış olduk. İkinci kürsünün 720 sayısı için de yine aklımıza gelen şeyleri yapalım. 720 sayısı için de uygulayalım bakalım arkadaşlar. Şimdi 720 sayısı 36 aklıma geliyor. Bir de 20 aklıma geliyor. 36'yı dışarı çıkarıyorum 6 diye.
Bunu da yine 4, 5 diye ayırıyorum. Tamam mı? 4'ü de 2 diye çıkarıyorum. Ne oldu? 12. Yani bu ikinci kürsü de 12, 5 içeride kaldı. 12 kök 5'miş. Yani bunun da burası 12 kök 5'miş. Yani birinci kürsü ile ikinci kürsü arasındaki boy farkı 2 kök 5. Yani şu iki çocuk arasındaki boy farkı 2 kök 5 olduğunu gördüm. Son olarak bakalım. 405'i vermiş. Bakın böyle sorularda şimdi hepsinin kök 5'li olduğunu görerek bunun aslında 5'li bir şey olduğunu fark etmelisiniz arkadaşlar. Böyle de bir yöntem fark edin arkadaşlar. Bir tarafı 5 olduğuna göre 405'i 5'e bölersem 81 olur. 81 direkt dışarı çıkar. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? 9 kök 5 oldu. Yani burası da 9 kök 5 olarak yazdım. Yani ne görüyorum? Birinci çocukla üçüncü çocuk arasındaki boy farkı, soruya bakalım. Birinci ve üçüncü çocuk sporcular arasındaki boy farkı kaç arkadaşlar? Şurası 5 kök 5. Şu iki çocuk arasındaki boy farkı 5 kök 5. Birinci ve ikinci çocuk sporcu arasındaki boy farkının kaç katıdır diyor. Şu ikisi arasındaki boy farkına bakalım. 14, 12, 2 kök 5. Kaç katıdır diyor. Bu bunun kaç katıdır diyor arkadaşlar. Görünüyor. 2,5 katı olduğu görünüyor arkadaşlar. 2'yi 2,5 ile çarparsam 5 ettiği görünüyor arkadaşlar. Yani burada öğrenmeniz gereken şey, verilen bazı sayıların kareköklerini alırken ya asal çizgisiyle alacaksın ya da parça parça böyle adım adım çıkarabilirsin. Direktman işte bizim hep 24'tür, 36, 48 böyle ufak sayılar değil de büyük sayılar da yine verebilir. Bunları da bu yöntemle çözeceksin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik yine bir güzel bir soru geldi arkadaşlar. Milli Eğitim sorularından bakalım. Aşağıdaki görselde ahşap kalem kutusunun kenarı ile bu kutunun kapağı olan, şimdi bakın ahşap kalem kutusu burası. Kapağı da şu cetvelle de kapak yapmışlar. 20 santimetrelik cetvelin arasına yerleştirilmiş bir kalem tıraş görülmektedir diyor. Yani bu cetvelin tam kapattığını düşüneceğiz bu kalem kutuyu. Buraya kalem tıraşı koymuş. Buna göre bu kalem tıraşın uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın kalem tıraşın uzunluğu buradaki taşan cetvelin santimetre kısmına bakarak bulabiliriz. Burada bakıyorum 1 santim, 2 santim, 2,5'u da geçmiş 2 ile 3 arasında. Yani bunun uzunluğu arkadaşlar 2 ile 3 arasında 3'e yakın olacak. Şimdi 2 dediğim sayı kök 4, 3 dediğim sayı kök 9. Kök 9'a yakın olacak. Tüm şıkları inceliyorum şimdi. Kök 9'a yakın olacak. Buraya 3 içeri girerse 9 diye girer. Kök 18 oluyor. Kök 18 zaten olmaz. 4 ile 9 arasında değil. 2 içeri girer 4. 3 ile çarparsam kök 12 olur. Bu da bu araya denk gelmedi. 2 içeri 4 diye girer. 2 ile çarpılsa kök 8. Evet, kök 8 hem bu aradadır hem de kök 9'a yakındır. Kök 6 da aslında bu aradadır ama 4'e daha yakın olduğu için onu da alamayız arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde düşünmüş olduk. Kalem tıraşın uzunluğu buradaki taşan cetveldeki boyun uzunluğuna eşit oluyor arkadaşlar. Ve geçtik. Evet arkadaşlar, Metehan Hoca sorusu geldi. Hemen bakalım. Sorumuzu çözüyoruz. Yorumlar kısmına çözümlerimizi yazın arkadaşlar. Çok önemli, güzel bir soru hazırladık sizin için. Hemen bir çözün.
Yorumlar kısmına da cevaplarınızı yazın arkadaşlar. Sağ taraftan ki kutuya basarak da en baştan LGS kampının bütün videolarına ulaşabilirsiniz. Hangi konuda sıkıntınız varsa oraya tekrar edebilirsiniz. Yeni nesil sorulara ve konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kolay gelsin.